Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Hello Kitty'li buket yapacağız. Ablam üniversiteden geldiği için ona bir sürpriz yapmak istedim. Hadi başlayalım. Öncelikle bu Hello Kitty'leri tek tek kesmekle başlayacağım. Ama bir sıkıntı var ve benim neydi adı? Ama bir sıkıntı var, makası bulamadım. O yüzden maket bıçağı var. Bunu da ablamdan aldım. Şimdi bunları dikkatli bir şekilde kesmeye başlayacağım. Başlayalım. Bütün Hello Kitty'lerim hazır olmuş durumunda bulunmakta. Evet, şimdi bunları ne yapacağım? Bunlara sap yapmam lazım arkadaşlar. Ben neydi adı? Çöp şiş getirecektim. Ama çöp şiş getirmeyi unutmuşum. Ve bu akşam eve gidince sürpriz yapacağım için de çöp şişi alamam yani eve gidip de. O yüzden kağıttan çöp şiş yapacağım. Böyle düreceğim böyle hepsini. O şekilde olmuş olacak. Evet, şimdi uzun ince uzun ince keserek çöp şişlerimi yapmaya başlayacağım. Böyle kestim ya. Şimdi bunları saracağım. Göstereyim. Bu şekilde sardım arkadaşlar. Hızlı hızlı sardığım için birazcık kötü oldu. Öbürlerini daha güzel yapacağım. Bunları böyle sardım ya. Bu köşesini de şöyle büküyorum. Çünkü Hello Kitty'leri böyle yapıştırmak için. Ve bu şekilde hepsini yapmaya başlayayım. Bir de bantla yapıştırayım köşesini. Şimdi bundan 10 tane yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bütün saplarım bitti. Dediğim gibi ben elimde şu an çöp şiş olmadığı için kağıttan yaptım. Ama elinizde çöp şiş varsa çok daha güzel olur. Şimdi bu bütün Hello Kitty'leri tek tek bunlara yapıştıracağım. Çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, bunları bu şekilde katlayarak çift taraflı bant elde etmiş oluyorum. Ve yaptığım saplara da şöyle koyuyorum, tamam mı? Koydum, yapıştı. Öbür tarafta yapışkanlı olduğu için Hello Kitty'mi alıyorum ve üstüne koyuyorum. Koyduğum zaman da elime birazcık bastırmam yetiyor. Ve böyle olmuş oluyor. Şu anlık bu kadarını yapmış durumdayım. Yani devamını da yapıp hemen devam edelim.
Evet arkadaşlar, bütün Hello Kitty'lerim bitti. Şöyle hepsi duruyor. Bunların her birinin etrafına gelecek şekilde bununla saracağım. Böyle daha güzel bir görüntü olacak. O yüzden şimdi bu naylonumsu poşet mi ne? Bunu şey aslında bu kitaplarını sararız yani. Evde buldum, ben de kullanırım diye aldım. Şimdi bunları keseceğim kare kare. Ve etraflarını saracağım. Ondan sonra bukete koyacağım. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Umarım düşündüğüm gibi olur. Şimdi bunları eşit bir şekilde keseceğim. Evet arkadaşlar, şöyle 10 tane her birinden bu şekilde kareler kestim. Şimdi bu kareleri kare mi desem, dikdörtgen mi desem, her neyse işte diyemedim de. Neyse, şimdi bunların hepsini mesela şöyle. Şimdi bunların hepsini böyle etrafına saracağım. Böyle bir dakika. Alttan mı soksam? Ya altından geçireceğim ya da şöyle etrafından saracağım. Etrafından sarınca fazla belli olmuyor. O yüzden alttan sokmaya karar verdim. O yüzden şöyle bir delik açıyorum ortasına. Evet, deliğimizi açtık. Ortasından sokuyorum. Ay bok gibi. Ay çok kötü. Olmadı gibi. Şöyle çok büyük mü kesmişim acaba ya? Karelerini küçültüp etrafına şöyle koymayı planlıyorum. Hepsi bu şekilde olunca daha güzel olur bence ama çok büyük kesmişim sanırım. O yüzden ben bir şunları daha güzel keseyim. Küçülterek yani. 4, 5, 6, 7, 10. Köşelerinden kestim. Tekrar deneyelim, umarım olur yani. Bir değişiklik var sanki bunda. Bir değişiklik var ama çözemedim. Şöyle oldu. Hepsini böyle yapacağım. Umarım güzel olur yani. <laughs> Evet arkadaşlar, o bir değişikliği anlamadım demiştim ya. O yüzden ne yaptım biliyor musunuz? Şöyle küçük küçük bantlar kestim tekrardan. Önünden ve arkasından bantladım. Ve bu şekilde oldu. Güzel oldu bence. Şimdi bunların hepsini bu şekilde yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bütün Hello Kitty'leri şöyle etrafını kırmızı şeyle geçtim. Şimdi bunu buket yapacağız. Buket için şöyle bir kağıdım var. Ofiste buldum. Plastikimsi. Umarım lazım olmayan bir eşyadır yani. Çünkü bunu kullanacağım.
Şöyle ne yapacağım biliyor musun? Bunu aldınız, tamam mı? Şöyle çaprazlamasına büküyoruz ama tam çapraz olmasın. Şuradan kalsın. Şöyle hafif şu şekilde büktük, tamam mı? Bu şekilde büktükten sonra normal buketmiş gibi sarıyoruz. Şu şekilde. Böyle. Huni mi, kuni mi ne? İşte o şekilde sardık ya Allah. Bu şekilde ay olmadı. Şöyle. Şöyle. Bu şekilde sardık. Bunun içine dolduracağım. Bir deneme yapmak istiyorum ilk önce. Bunları alttan çıkaracağım. Böyle bu şekilde hepsini koysam olur gibi. Tamamdır. Hepsini bu şekilde koyacağım. Şimdi şunu böyle azıcık açsam. Ay biri çok kısa, biri de çok şey oldu şu an. Sıçtık arkadaşlar. Garip oldu gibi. Neyse arkadaşlar, böyle işte. Tamamdır, oldu. Bu şekilde sardım. Şimdi bunu buket yapacağız. Buket. Şöyle etraflarından açayım. Ay, çok açtım. Böyle oldu. Şimdi buket yapmaya başlıyorum. Şöyle dikdörtgen bir tane kağıdım var. Şöyle bu tarafı yansımalı gibi bir şey. Bunu aldınız, tamam mı? Böyle çaprazlamasına tam çapraz olmadan bu şekilde bunu katladık. Katladıktan sonra huni yapar gibi de şöyle dürüyoruz. Dürelim. Bakayım şöyle. Deniyorum, direkt bantlamayayım çünkü. Ay çok uğraştım da kötü oldu gibi. Şöyle oldu. Bunu birazcık daha geniş yapmam lazım bence. Bunları genişleteyim ben. Bir değişiklik var sanki. Anlayamadım onu. Şunu bir huni yapalım. Da ondan sonrasını sonra konuşuruz herhalde. Tamamdır. Hunisi böyle yeterli bence. Bakayım bir. Yeter. Şimdi şuradan bantlayayım burayı. Dikkatlice bantlıyorum arkadaşlar. Çok zor koşullarda yapıyorum bunu. Ablacığım umarım beğenirsin yani. Beğenmeyen de ölsün yani. Tamamdır. Ay birazcık yamuk mu oldu dersiniz. Şöyle bu şekilde oldu. Bantlarken birazcık yamuldu gibi. İç kısmını da çift taraflı bantla yapıştırmam lazım. Ben bunu bayağı bir bantlayacağım, yoksa açılıyor çünkü. Kafayı yiyeceğim.
Evet arkadaşlar, başka bir bant buldum. Şöyle, bu daha güzelmiş. Onunla yapıştırdım iç kısmını. Yine tam olarak tutmadı ama yani de işime yarıyor gibi. Şimdi bunu içine koyacağım. Şöyle ayarlayayım tekrardan. İçten, alttan da kendime doğru çekeyim biraz böyle. Şöyle yapalım. Oldu gibi. Başardık babo. Başardım gibi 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 gibi. Hepsi bir köşeye gitmese bari. Hepsi birbirinin altında kalır ama bir şey olmaz ya. Ya kız bu tarafa da gelir. Alttan bantlayarak tutturabilirim. Bu arada çok tatlı oldu. Şimdi bu tarafını şey yapacağım. Böyle saracağım ve kurdele takacağım. Şöyle bantladım. Şimdi burasını kamufle etmem lazım. Ama nasıl? Bir dakika. Bir kat daha mı acaba şey geçsem etrafına? Bir tane daha büyük kağıdım var. İkinci kat olarak da iki taraflı olabilir bence. Şunu şu köşeye koyayım. Aynı şekilde nasıl yapmıştım kız? Ay. Ha. Böyle yapmıştım. Bunu bu şekilde yaptım ya. Şimdi bunu saracağım. Tamamdır. Şimdi bunu bantlayacağım. İçten ve dıştan. Evet, şu an her tarafından bantladım bunu. Alttan çıkması için küçük bir delik yapıyorum şimdi. Şöyle. Kestim. Umarım sığar. Şimdi ikinci kabına sokuyoruz. Sığmadı, birazcık daha kesiyorum. Şuradan keselim. Tamamdır. Şimdi bunu buna katıyorum.
Taktım. Bu arada çok güzel olmadı mı ya? Ben nasıl bir proyum ya? Arkadaşlar buketim bitti. Şöyle çok tatlı oldu ya. Aslında tam olarak bitmedi. Daha yapacağız bir şeyler. Daha da bir şeyler yapalım. Şurasını kağıtla sarayım hatta. Ay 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 ay. Şöyle.
Onu bana satmıyor musun? Beni kime götüreyim?
Ablam için yaptım.
Ha?
500'den aşağı vermem satarsam.
O kadar da <laughs> acımasız.
<laughs> Güzel değil mi ya? Biraz çek.
Fotoğrafını çekebilir miyim?
Ben bir dakika dur, şu an bozuldu. Bay bay. Evet, şu şekilde sardım. Şimdi bir tane kurdelem var. Kurdelemi de buraya takacağım. Ama nasıl takacağım onu bilmiyorum. Ah, hava çok sıcak. Ne yapalım? Çift taraflı bant yapmayı deneyeyim de tutmaz ki çift taraflı bant bunu. Çünkü bu da plastik yani. Şöyle bir şansımızı denemeyi deneyeceğim. Şansımızı deneyelim. Aslında buradan bağlayabilirim. Bağlayayım ya. Şu bantı çıkarayım da kötü gösteriyor. Biraz zor olacak. Bağlayayım. Zaten iki tane kuyruğu varmış. Bir tanesini bağlıyorum. Bir tanesi de orada fiyonk olarak kalsın. Bitti. Bakın fiyonku da var. Bu şekilde. Çok güzel oldu. Umarım ablam da beğenir. Çok uğraştım. Ama beğeneceğini düşünüyorum zaten. O kadar uğraşmışım ya. Evet arkadaşlar. Şu şekilde oldu. Bu arada çok beğendim. Ay bir dakika ters. Şu şekilde. Fiyonku da var. Evet arkadaşlar, buketim bitti. Şu şekilde çok tatlı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve siz de sevdiklerinize bu şekilde buketler yapmayı unutmayın.